İstanbul Sancaktepe'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil takla atarak kaza yaptı. Kazada araç içinde sıkışan iki kişi kendilerine yardım etmeye çalışan vatandaşa hakaret ederek sert çıktı.
Sert su getir, sert su getir. Çok çok daha.
Arkada kimse var mı? Arkada, arkada. Arkada kimse var mı?
Yavaş yavaş. Yavaş. Ses geliyor. Tamam dur. Tamam. Sakin ol.
Niye vuruyorsun? Araba patlayacak, çık şuradan.
İyi misiniz?
Ya iyisin. Niye vuruyorsun ya?